Hemen şu an Mert Oynayacak hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Mert Oynayacak arkadaşlar. Brawl Stars oynayacağız. O zaman başlayalım. Benim karakterim Gus arkadaşlar. Az önce aldım. Burada bir tane bir şey çıkmış. Bir tane hemen alalım. Brawl Stars oynayacağız bugün. Elmas kapmaca diyelim. Başlayalım. Yeni video arkadaşlar. Arka arkaya video atıyorum.
Is that Spike?
Spike mı? Spike ne alaka? Saldır saldır saldır.
Why me?
Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu da beğenmeyi unutmayın.
Hey, I'm just a kid.
Belki yarın falan şehir videosu gelebilir arkadaşlar Minecraft'tan.
My balloon.
Bu video üç like gelirse yarın şehir videosu gelir arkadaşlar.
This is so lame.
Arkadaşlar soru cevap videosuna hiç yorum yazmamışsınız. O kadar da attık yani, bir yazıverin he. Soru söyleyin bana. Sık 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 sık. Şu ulti ne arkadaşlar, ben bunu bir türlü anlayamadım ya. Sık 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 sık. Sık sık sık. Geberdik ya. Bo gel lan buraya Bo. Sigma diye biri var ya. İnşallah kazanacağız hadi. Arkadaşlar bana bu arada nedense X P gelmiyordu.
Uh, stop looking at me. Is that Spike?
X P gelmiyor arkadaşlar bana nedense. Bu ne? Kazanma serisi yaparken bu savaş için ekstra kupa kazanırız. Arkadaşlar bu arada iki gün sonra herhalde Subway Surf güncellemesi gelecek. O yüzden yükledim ben de. Kaç kupayım ben? yüz elli yedi kupayım. Dükkan.
Bana X P gelmiyor arkadaşlar nedense. Bilmiyorum. Bir de buradan elmas kazanamıyorum. Elmas nereden kazanıyoruz? Unutmuşum ben iyice arkadaşlar. Siz yorumlara söylersiniz elmas nereden kazanıyoruz. Ne yapacaktım ben? He. Gazını yükseltecektim.
He is gonna get you.
Aksesuarlar açıldı mı? Tüm savaşçı, savaşçıların aksesuar bölünmesi yedinci seviyede açılır. Tüm savaşçılar için eşsiz aksesuarlar vardır. Aksesuarını hazır olduğunda savaşta kullan.
Get him, Spooky!
Aksesuar gelmiş arkadaşlar. Oyuna aslında ben yeni başlamıyorum arkadaşlar. Eskiden de oynardım ama Savaş Savaş güncellemesinden yükledim ben de zaten. Arkadaşlar size bir soru. Şimdi Brawl Stars'a arkadaşlar Beyblade güncellemesi gelirse, Beyblade'i biliyorsunuzdur çoğunuz. Ee, Beyblade Metal Fusion'da bir tane Jinga diye karakter var. O bence Edgar olurdu size. Ne olurdu sizce yani? Devam edelim. Video konusu bulamayınca arkadaşlar ben de Brawl Stars yükledim. Ondan oynuyoruz işte. Devam edelim. Tatlı Derli. Derli değil ki, Shelly.
This could get dangerous.
Uzun mesafeli arkadaşlar, baksanıza. Çok güçlendirdim arkadaşlar ben şu gazı. Adam iki kere sıktığında yok ediyor.
Time to take Spooky for a walk.
Oo, roket geldi. O öleceğim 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 öleceğim. Sık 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 sık. Oo.
Ghost train.
Sık. Sık.
This could get dangerous.
Sık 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 sık. Sık. Al şu elması, al şu elması. Tamamdır. Allah Allah.
Allah'tan arkadaşlarım vardı arkadaşlar oyunda. Oyundaki kişiler arkadaşım değil ki, grup yani. Sık sık. Şu ne işe yarıyor arkadaşlar hiç bilmiyorum ya. Hop. Kullandım. Ne oldu şimdi? Sık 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 sık. Spooky. Sık sık sık. Bak hep oradan bizi sıkıyor. Sinir o. dokuz. dokuz elmas var. En çok elmas. Bunda var. Bunda var. Bunda elmas var bir sürü. Sık. Yedi elmas var. Bunda da elmas var. Allah öldüm. Elmasını alın. Hayır hayır hayır. Ah. Bas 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 bas. Şu El Primo. El Primo. Aha öndeyiz. Gel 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 gel. Benim ölmemem lazım arkadaşlar. En çok elmas bende şu anda.
You scared me.
Kullan. Hayır.
Who is crying now?
Hadi. Kazandık. Yıldız oyuncu ben sandım ya.
Looking at me.
Çıkış.
Is that Spike?
Şarjım kaç? seksen dokuz. Al. Stresi nerede acaba? Burada en sonda. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirim açıp bütün attığım yeni videolarına abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.